Necip Fazıl Kısakürek, 30'lu yaşlara kadar Allah neyi yapma demişse yapan adam. Kendi kültürüne, inancına, tarihine karşı o kadar hınç doludur ki Avrupa'ya tahsil için gönderildiğinde gemiye biner binmez ilk yaptığı hareket fesini başından çıkarıp denize fırlatmak. O denize fırlattığı aslında kendi medeniyetiydi.
Eyvallah.
O kadar hınç doludur. Ve Avrupa'da kendisinin deyişine göre Sorbon'da Paris'in gündüzünü görmedim diyor. O kadar gece hayatına dalıyor Necip Fazıl. Şu oluyor, bu oluyor. Fatih taraflarında bir cami imamı olan Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile eften püften bir vesileyle bir araya geliveriyorlar. Ve bir araya gelişlerinde de sadece birbirine hal hatır soruyorlar. Başka bir konuşma yok. Zaten laf ile Necip Fazıl gibi bir laf ustasını yola getirmek imkansız. Bir araya gelişleri sadece nasılsınız, iyi misiniz? Bundan ibaret. Ancak o sırada göz göze gelmişlerdir. Bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. 30 yıl var ki saatim işlemiş, ben durmuşum. Göklerden habersiz uçurtma uçurmuşum.